Konuşmuş olduğunu söyledi.
E, konuştum ya burada.
Ondan tamam işte işte
Bir dakika sen.
Abi Hasan'cığım
ondan sonra
Bir dakika abi.
bak bir şey söyleyeceğim. Namık abi sözünü kesiyorum.
konuyu ondan sonra bir
Biz namuslu insanlarız.
Söyle.
Namuslu insanlarız.
yani ben hayatta istemem.
Gel kardeşim şüpheleniyorsan beni ara. Gel kardeşim beni ara gel.
Kardeşim gel. Gel kardeşim böyle.
Gel kardeşim gel ara beni.
Böyle gel. Gel abi.
Hasan şüpheleniyorum de.
Yani birbirimize güvenmiyoruz.
Sen de. Ama böyle iki adamsınız, cüzdanı yok.
Gel kardeşim. Bak burada bir sürü insan var. Anladın mı?
Yok yok öyle bir şey olmaz.
Geliyorsun bize diyorsun ki siz mi aldınız falan yani.
Abi.
Bu da yani yakışmıyor yani anladın mı?
Kardeşim sen temizsin de Hasan.
Abi önemli.
Tamam baba.
Var mı kardeşim?
Sen de tamam otur otur.
Var mı?
Yok
Tamam.
Biz yerimizden bile kalkmadık ya.
sen de.
Tamam gel benim benim de bak benim de üstüm ara bunu da ara çanta da burada zaten burada duruyordu.
Bize burada bu muameleyi yapmayın ya.
Bak bakayım.
Senin cüzdanın ne renkti?
Bak bakalım.
Tamam abi Namık
Çantaya da bakayım.
Bak.
abiyi de ara, üstünü de ara.
Tamam üstümü de ara.
Ara Namık abinin üstünü de ara. Bak çantada bir şey var mı?
Abi, tamam bak abicim.
Gel abi sen de böyle.
Bak abi.
Ne ya?
Var mı abi adamın üzerinde bir şey?
Bizden bin lira kazandın, harika gidiyorsun.
Tamam otur kardeşim sen.
Bilenler bilir.
Sen otur. Tamam otur kardeşim ben hallederim. Baktın mı üstüne başına bakılacak yerlere?
Hayır bak.
Tamam ben bakıyorum sen ara.
Var mı?
Madem gıdıklanıyorsun gömleğini çıkartalım de.
Madem gıdıklanıyorsun abi gömleğini çıkartalım arkadaş görsün.
Yok abi.
Bir saniye durur musun abi ya?
Bir dakika görmem lazım ama.
Bizi burada neyle suçluyorlar ya? Bizi burada neyle suçluyorlar ya?
Ben ne bileyim beline
Ya yok.
Bir dakika abi
Abi
mi soktun?
ya.
yok yok.
Ben ne bileyim beline mi <laughs> soktun abi? Çıkar.
Abi burada başka hareket yapmadık ki.
Ha var mı?
Ya nerede? Denize mi gireceğiz ya?
Hayır.
Allah
Yok. Hayır hayır.
Saçını da, saçını da açsın de.
Arkaya ar
Hasan de ki saçını da açsın de.
Bir şey diyeceğim. Şu saçını da açalım abi.
Allah.
Tamam sen çek kardeşim.
Aç abi.
Cüzdan girer mi saça?
Bilmiyorum ben nasıl bir cüzdan.
Ben de bilmiyorum, hanımefendi söylesin.
Belki aldım parayı oraya soktum. Ben ne bileyim şimdi. Tanımıyorum seni ben.
Allah Allah, ne alaka? Ne alaka?
Kardeşim adam Kıbrıs karşı adam yani.
Ben yani hayır.
Abi böyle bir şey yok yani. Merve sen de biraz yardımcı olman lazım.
Bak şimdi biz ben bak.
Bak bu kadar insanın içinde bizi rencide ediyorsunuz
Biz hiç biz hiç
Ben
yani.
kıpırdamadık.
Ki ha, ya, baygındın ama.
baygındım, ben hiçbir şey görmedim.
Ee, hanımefendi bak biz şimdi biz kötü insanlar değiliz. Ben heh, o da anlasın.
Bana bana anlat abi. Ha, o dinler seni.
Yani şu cüzdanım yok deyin, diyen o.
Sen bana anlat abi.
Ya yaşlı başlı adamı var ya gömleğini falan
Budur. Bak bak
Tamam abi.
çıkarttırdınız yani.
bizde bizde
Hasan yani.
Namık abi gel sen.
yanlış olmaz.
Tamam.
Biz doğru adamlarız.
Namık abi gel sen. Ben, ben
Tamam özür dilerim de.
Biz yo yo olsun.
biraz cevval davrandım.
Sen sen normal.
Senden çok özür dilerim.
Hayır bak sen normal.
Yani sonuçta ha, sen benim babam yaşındasın.
Ben de olsam benim de kız arkadaşımın yanında bir tanımadığım insanlar varsa ben de bir agresiflik yaparım.
Gel. Vallahi kusura bakma abi.
Doğru yok.
Böyle bir cevap yaptım.
Ama
Demek ki çok gururlu bir insanmışsın de Hasan.
hanımefendinin e, işte eline masaj rica ettikten sonra bayılması ben üzüldüm.
Eyvallah.
E, o arada tabii biz de telaşlanıyoruz. Şimdi o arkadaş kimse geldi, vay benim arkadaşıma ne yapıyorsunuz falan deyip e, tavır koymuş.
Evet gel abi. Abi
Ben hala anlamış değilim.
sen sen gerçekten çok gururlu, onurlu bir insansın. Çok çok özür dilerim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kusura bakma de ve sarıl adama.
Gel abi. Ben ben çok özür dilerim.
Estağfurullah. Yok estağfurullah arkadaş.
Ben çok özür dilerim senden.
Estağfurullah.
Yani
Yok. Yok yok yok. Hiç kafanı takma. Ee, arkadaşınızın biraz sinirleri bozuktu.
Ee, lütfen e, ona şey yapın. Ee, e, iyi davranın.
Kusura bakma abi ya. Ben çok çok kötü oldum şu an.
İyi davranın.
Yani böyle bir şey yaşadık. Ben sizi aradım falan.
Tamam.
Çok özür dilerim.
Bak iyi davranın arkadaşınıza.
Hasan de ki şu anda kendimi iyi hissetmiyorum. Tansiyonum düştü de.
Bunlar hiçbir zaman kırılmaz.
Benim şu an gerçekten el, ellerim titriyor.
Yani ne olur. Ya bak.
Ben şu an düştüğüm durum çok kötü. Çok kötü hissediyorum.
Merve Hanım'dı değil mi? Yanlış mı söyledim?
Tansiyonum düştü benim herhalde.
Ya aman. Aman abi e, gözünüzü seveyim.
Siz az önce masaj yaptım dediniz.
Bu konularda
Benim tansiyonum düştü. Bir, bir, bir masaj yapar mısınız bana da? Ben herhalde şu an
yapayım abi. Ben hani ben masajdan anlamam ama bildiğim kadar şu e, Merve Hanım'ın
Kemal abi. Bir kolonya alabilir miyiz kolonyalı mendil? Bir masaj yapar mısın?
şöyle benim şurada benim bu
kolonyalı mendilini
Bir masaj yapar mısın abi?
boynumla alakalı sorunum var.
abi ben fazla masajdan anlamam ama gene de yapayım. Bak getir.
Sen abi uzak doğuya falan gittin ya, orada da masaj tekniklerini falan.
Yok uzak doğuya gitmedim. Ben ben dur önce sahilden başlayalım. Şu bileğinizi biraz serinlesin.
Aman abi adamın damarına basma.
<laughs> Damar.
Adamın...
Damar aman abi.
Abi çok kötü oluyor.
Ne oluyor ya?
Bir şey diyeceğim. Tansiyonum.
Aman abi sen de bayılmayasın Merve Hanım gibi.
Nasıl yani?
Aman.
Aşkım, iyi misin?
Abi nereye bastın de? Nereye bastın de?
Ay be.
Ya!
Aman aman.
Ya ne oluyor ya?
Bir dakika ya. Ya Şefi.
Ya ne oldu?
Abi ne oluyor, ne yapıyorsun ya?
Bir dakika. Bir
Dokunduğun elinde kalıyor abi.
Dokunduğun eline kalıyor abi.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir yardımcı olur musunuz arkadaşlar ya?
Bir dakika boyunca tokatlattırırsan Hasan'ı bizden iki bin beş yüz lira kazanacaksın.
Abi, abi bırak damarını, bir tokat at şuna ya.
Ben de böyle oldum.
Bir tokat at
İkna et.
Oğlum tokat.
ya, sana bir tokat at abi ya. Bayan atmıyordun bari bu arkadaşa at ya.
Yok yok atmam, atmam.
Sert tokat attırsın.
Uyandır kendine ya.
Evet.
İsmi neydi arkadaşın?
At biraz daha at, vur da
Bir dakika boyunca süren
Hasan.
kendine gelsin abi.
başladı.
Vur vur vur.
Dur oğlum.
Vur abi, tokat at, tokat.
Şu bir to- tokat atın ya, bir kendine gelsin.
Abi bir tokat atar mısın abi? Kendine gelsin.
Tokat atmam.
Ya atın
Vur abi,
Olmaz atacak bir şey
lütfen.
vur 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 vur.
yok.
Vur kendine gelir abi.
Yok be bir yumruk atalım var.
Tutmayın, çok tutmayın, tutmayın, tutmayın.
Vur abi, vur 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 vur.
Yumruk atalım mı? Yok yok.
Vur abi vur.
Neydi ismi neydi arkadaşın?
Vur abi, bak bak kendine geliyor, vur.
İsmi ne arkadaşın?
Kendine gel Hasan, lütfen Hasan kendine gel
Hasan, Hasan abi, Hasan ismi.
Hasan Bey.
aşkım. <laughs>
Heh tamam. Yok iyi. Tamam.
Devam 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 abi. Devam bak, tokat iyi geldi.
Tamam.
Vur bir iki tane daha vur abi.
Yok lan yok fazla tokat vurulmaz. Tamam. Tamam. Hasan Bey. Hasan Bey.
Abi vur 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 vur.
Yok yok tamam.
Kendine gelmiyor ya.
Hasan Bey. Hasan Bey.
Merve sağlık problemi falan var mı?
Volkan e, devam ettir. Devam ettir.
Abi bırak şimdi.
Namık abiye bir dakika boyunca tokat attırıp masaj yaptırırsan bizden iki bin beş yüz lira kazanacaksın, harika gidiyorsun.
Abi tokat atar mısın? Tokat atar mısın abi? Abi tokat atar mısın? Kendine geliyor bak, tokat attığın zaman kendine geliyor. Vur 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 vur.
Ya şöyle biraz sert vurun, kendine
Yok yok yok.
Biraz vur abi, devam et devam.
geldi demin ama.
Yok o kadar sert olmaz.
Abi gözünü açana kadar vur bence kend.
Tamam Volkan çok iyi. Bizden iki bin beş yüz lira ödül kazandın. Kutlarız.
Ya.
Gözünü açana kadar. Daha önce böyle oluyor muydu?
Hayır, ilk defa
Onu kendine
Vur abi vur
oluyor.
gelsin, o da bir yumruk da bana çaksın.
vur. Abi vur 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 vur, kendine geliyor, vur.
<laughs> Yok.
Vur abi vur.
Hasan gözlerini aç ve şey de Allah gibi bir şey yap.
Şimdi Batuhan
Hasan. Allah! Tamam tamam. Şimdi <laughs> tekrar bayıl.
tekrar tekrar bayıl. Tekrar bayıl.
Tekrar bayıl. Ha.
Bir derin nefes al abi.
İyi misin? İyi misin?
Bir derin nefes al.
Aa, gene gitti, gene gitti. <laughs> Gene gitti.
Bir derin nefes al.
Allah Allah.
Git gel oldu aşkım ya, aşkım git gel oldu.
Abi ne oluyor ya? Kemal abi kime dokunsan bayılıyor, ayılıyor, bir şeyler oluyor.
Abi. Oğlum. <laughs> Yok oğlum, benim elimde bir şey yok ya. Ben normal bir masaj yapıyorum ya. Allah Allah. Biz şimdi Hasan Bey.
Aşkım hadi gel. Kendine gel aşkım. Kalk.
Hasan Bey. Hasan Bey.
İyi misin?
Heh, iyi iyi.
İyi misin?
İyi görüntüsü iyi.
İyi misin? Aç gözlerini.
Baksana maşallah. Heh, heh.
Bak bakayım bana. Bana bak.
Derin, derin nefes al.
Beni görüyor musun? Beni görüyor musun?
Derin nefes al.
Bir dakika, ben tuvalete gideceğim bir dakika.
Hadi git. Bir yüzünü su çarp gel hadi.
Sen Volkan sen yanında gel kalk hadi.
Hadi gel. Gel. Gel.
Kalk bakalım. Hoppa, maşallah.
Kalk.
Oğlum ben de damar değiştirdik gene. <laughs> Ağır kaldırmıyoruz. Klavyeyi bile kaldırmıyoruz. Piyanoyu bile kaldırmıyoruz. Allah Allah.
Tuvalete gidiyorum, geleceğim.
Bir su çarp.
Sen bir otur abi.
Allah Allah. Çayımızı bile içemedik ya. Oğlum ne oldu ya bu birdenbire? Ben sıkmıyorum. Sadece masaj yapıyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen oturun şu
Kimin damarına şey yapsan.
Yok ya, yok ya.
anda. Mevzu çok daha başka. Lütfen.
Allah Allah.